E, Mavi Dil adı verilen e, viral bir hastalık e, son zamanlarda baş gösterdi.
Şu evin altına attı.
Poşete yem koymak kaydıyla ve üzerine su ilave etmek suretiyle kullanıma hazır hale geliyor. Özellikle sineklerdir, işte kuşlardır, böyle uçan vektörler aracılığıyla bulaşıyor. E, hayvandan hayvana geçmiyor normalde, aracılarla geçiyor. E, bunun tedavisi yok, aşısı var mavi dilin. Dolaşım yetersizliğine giriyor. Hayvanların dilleri dolaşım yetersizliğinden dolayı mavileşiyor. O yüzden ismini mavi dil koymuşlar. Manisa Yuntdağ bölgesindeki köylerimizde e, Mavi Dil adı verilen e, viral bir hastalık e, son zamanlarda baş gösterdi. Büyükşehir Belediyesi olarak elimizden geleni zaten yapmaktaydık. E, yoğunluk vererek daha fazla bu köylere, hastalığın olduğu bölgelere yoğunluk göstererek ilaçlamalarımızı yaptık. üç gün boyunca on iki ekibimizde yüz on bir mahallede sırf karasinek ve sinek üzerine uygulama yaptık. Karasinek tuzağıdır, iptir, ağır ilaçlamaları, çöp ve gübre ilaçlamaları olmak üzere vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalıştık. Ve bunun etkisini de bu hafta itibariyle görmeye başladık. Hastalık popülasyonunun azaldığını muhtarlarımızdan bize ilettikleri bilgiler doğrultusunda öğrenmiş olduk.
Bir ay öncesi bir küçükbaş hayvanlarda belirten, yani belirlenen bir küçükbaş hayvan, sinekten bulaşan bir hayvan hastalığı e, tespit edildi. E, Mavi dil diye tabir ettiğimiz küçükbaş hayvanlarda bayağı bir telef verdik yani mahalle olarak. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımızın e, ve Kurum Sağlık İşleri Daire Başkanımız, Kurum Müdürümüz Uğur Bey'in de e, destekleriyle mahallemizde çöp konteynerleri, işte hayvan gübreleri, işte hayvan damları, ağılları buralara ilaçlandı. Bir nebze olsun hastalığın önüne geçilmiş oldu. Yani şu an e, yapılan hizmetlerden memnunuz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Bey'e çok teşekkür ederim, bütün ekibine.